Değerli Aziz Dedektör takipçileri ve izleyicileri, bugün sizlere tanıtımını yapacağımız cihazımız Marduk A Z yedi bin. Marduk A Z yedi bin toprak altı görüntüleme cihazıdır. sekiz metrelere kadar toprak altındaki verileri, kaya içindeki boşlukları, arkeolojik yapıları, bu tür yerlerin bozulmalarını, en ve boylarını tespit yaparak cihazımızın özel yazılımında inceleyip test etme imkanı sunar. Aynı zamanda Vexlor programında da tek tek işleyerek analiz etme imkanı sunuyor. Cihazımız şu anda ekranda resmini görmüş olduğunuz isim olarak Marduk A Z yedi bin. Cihazın kendi monitör kutusu ve sensörü burada. Biraz bunun çalışma sisteminden bahsedelim. Sensörün bulunduğu alan, burası alıcı ve verici sensörün bulunduğu alandır. Cihazın çalışma sistemi V L F M dediğimiz üç D, gerçek anlamda üç D canlı grafik üzerinden işlem yapabiliyor. Ne demek bu? Yani V L F'nin bir dedektörü vardır. Bunların mesafeleri seksen santimle iki buçuk üç metre civarında. Ama görüntüleme sisteminde ise analiz işlenebilen üç D olarak bunları birazdan göreceğiz. İşleyebiliyorsunuz. Yani en ve boylarını görebiliyorsunuz. Frekans üzerinden indükleme yaparak yerin sekiz metrelere kadar, hatta on iki metrelere kadar tespitler yapabiliyorsunuz. Cihazın benzer modülleri, Alman üretimi M F A T D C modeli var. Dünyada başka modeller de var. Bunları da internet sitelerinden inceleyebilirsiniz. Cihazımızın ekran monitör kutusu gördüğünüz gibi bu şekilde. Kullanımı son derece kolay ve pratik bir cihazdır. Cihazımızla sadece şu kısmıyla arazide istediğimiz yerde, yani cihazın bilgisayarından ve yazılımından elli metreye yakın uzaklaşarak çekim atabiliyorsunuz. Ve yapmış olduğunuz çekimleri de anlık olarak, canlı olarak ekranda görebiliyorsunuz. Yani cihazın bilgisayarında ekranında görebiliyorsunuz. Burada yapmış olduğunuz çekimleri yedi kez hafızaya kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek? Siz araziye gittiniz, yaklaşık iki yüz metre, üç yüz metrelik bir alanı, beş yüz metrekarelik alanları ister tek pa-, yekparede, isterseniz parça parça çekimlerini yaparak bilgisayara kaydetmeden önce cihazın kendi hafızasına kaydediyorsunuz. Sonra gelip bilgisayara atıp oradan verileri, enini, boyunu işleme yapabiliyorsunuz. Görüntüleme sistemlerinden V L F sistem olan Marduk A Z modelinin çekimlerini göreceksiniz. Önce cihaz ayarlarını bir görelim. Ondan sonra çekimlere devam edeceğiz. Yaklaştıralım kamerayı istersen. Bir frekans ayarı yapalım önce bir.
Marduk A Z M sistem bu. sekiz metreye kadar net on iki metreye kadar tespitler yapabiliyor. Önce çekeceğimiz alanda frekans ayarını yapacağız. Sen ekranı gösterebilirsin. Evet. Kaç ayarlı?
yirmi beş, yirmi beş nokta sıfır dokuz en çok kalkan.
Tamam. yirmi beş nokta sıfır dokuz ayarlayalım.
Üzerine tıkladığımız zaman frekansımızı seçmiş olduk.
Tıkladığın zaman evet.
Daha sonra e, gain ayarları ve offset ayarları otomatikte. Filtreleme dokuzda. Burada dikkat etmemiz gereken point, yani ileriye vuruş sayımız. Şu an onu da on olarak mesafemize göre ayarladık.
on olarak ayarladık.
Daha sonra exit tuşuna basarak çıkış yapacağız ve çekimi hazır hale geleceğiz. Şu an çekime hazırız.
Evet. Evet. Şu anda yazılımı açtık.
Bluetooth bağlantısını yapalım.
Bluetooth bağlantısını da yapalım. Bluetooth'umuz burada. Cihazımızda yedi hafıza var.
Bağlandırıyoruz abi.
Şu anda com üç üzerinden bağlanıyoruz.
Evet. Tam yandaki bağlan ikonuna basalım.
Bağlan dedik.
He, şey, e, nokta sayımızı da on yapalım orada.
Noktası şunu şunu.
Aha, evet.
Şunu ona ayarlayalım, yükseltelim.
Evet.
ona yükselttik.
Şimdi bağlan diyelim.
Şurası da noktalama arası bir metrelik profil aralığı. Bu da birde kalıyor.
bire bir, onlar birde kalıyor. Tabii düşürebiliyoruz bunu ama sağlıklısı bir olması daha iyi.
Şimdi aldı.
Tamam, bağlandı. Ses de geldi zaten.
Tamam, bağlandı. Ses de geldi.
Şu anda çekimi yapıyorum.
Devam edelim. Tamam, aynen devam edelim. Oradan başlayalım. Şöyle yandan çekersen daha iyi olur gibi geliyor. Son iki. Bir tane daha. Evet, tamam. Herhangi bir yerine basabiliriz başka. Tamam, hemen gel aşağıya. Bir adım aşağıya gel. Evet. Evet, aynen öyle gel. Tamam şöyle. Evet. yedi.
Son iki.
sekiz oldu galiba.
Evet.
Tamam. dokuz. Gel. Çok gitme zaten. Gel aşağıya.
dokuz mu oldu orada?
dokuz gözüküyor.
Tamam, burada tamamlıyorum bir dakika. Tamam. on oldu.
Tamam. Gel aşağıya hemen şuradan.
Son vuruş buradan yapıyorum.
Çok, çok ileri gitme. Şuradan başlayalım.
Buradan başlıyorum.
Gel. Bu şekilde gel. Karıncaları da ezmeyelim mümkün olduğunca.
on. Alayım mı?
Bir tane daha al son. Son bir tane daha al kenardan doğru gel öyle. Evet. Şuradan ekranı gösterebilirsin. Şurayı. Görüyor musun? Şu anda şu renkler hem alan taramaya tespit yaptığımız yer, o iki oymanın olduğu yer.
Tamam, onu.
Bir de görüntüleri görüyorsun. Onu yaptık mı şu anda?
Evet.
Tamam, işlemi sonlandıralım. Marduk A Z yedi bin ile yapmış olduğumuz gerçek anlamda bir yerin çekimini görüyorsunuz. Şu anda bunu üç D olarak yandan kesitini görüyorsunuz. Ve şu kısımda da bakın dikkat edin, sayı değerleri vardır. Yani cihazda iki şekilde anlaşılır yöntem var arkadaşlar. Bir, yandaki sayı değerleri. İki, grafiklerin çok şiddetli bir şekilde bir bozulmayı tespit etmesidir. Yani bununla ilgili zaten müşteri temsilcilerimizden bilgi alabilirsiniz. Geldiğiniz zaman bunları da zaten uygulamalı gösteriyoruz sizlere. Bu yine bir başka kare. Kuş bakışı olarak görünen bir kısım. Bu kısım özellikle yine toprak altında biliyorsunuz her yerde artık bir borular, doğal gaz boruları ya da su borularını görebilirsiniz. Gerçek anlamda yapılmış bir yerde tespit görüyorsunuz. Bu şekilde ekrana çok net bir şekilde görürsünüz. Bu mesafenin de tahminen yapmış olduğumuz çekim iki metre, iki buçuk metre civarında olan bir yerdi. Yine burada bir başka ekran görüntüsü, kuş bakışı baktığımız zaman gördüğünüz gibi net tespitleri görüyorsunuz. Hemen gerçek yine yapılmış olan tespitlerden birini size şuradan bakın. Yani çok da burada ayrıntıya da aslında giremiyorum bazı konularda. yüzde yüz tespit yapılan bir şeyden bahsedeceğim. Bu da son daha yeni gelen bir görüntü. Bunları sizlerle çok yakın zamanda artık bütün hepsini paylaşacağız. Bakın. Şimdi cihazın içerisinde bunu istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Pik yapma dediğimiz, yani çok keskin ve net. Bu net bir bulgudur. Yani cihazımızın toprak altında bir veriyi net olarak yakaladığını gösteren bir yapı. Bakın şu şekilde de hemen şöyle bir yandan göstereyim size tekrar. Bakın şu şekilde çekelim. Evet. Bakın. Heh. Görüyor musunuz arkadaşlar? Net bir oda içerisindeki mezar bulgusudur.
Çok da mükemmel bir görüntüdür. Bunlar gibi çok görüntüler geliyor. Sizlerle inşallah bunları paylaşacağız. Yani define ile ilgili, definecilikle ilgili hem doğru tespitler nasıl yapılır, doğru arama nasıl yapılır bunları göstereceğiz. Bu Marduk A Z yedi bin ile yapılan bir çekim. Şimdi bu çekimi tabii işleyebiliyorsunuz. Yani burada sayı değeri ve derinlik hesaplamasının yapıldığı alan ve tamamen keskin bir pik yapma dediğimiz veriyi gördüğünüzde bunun tahmini derinliğini, en boylarını anlayabiliyoruz arazide. Bunu canlı olarak da yapabilirsiniz. Tabii sağlıklı olan çekimleri yaptıktan sonra bilgisayarınıza gelip oturup inceleme yapmanız daha iyi. Bazen yaptığımız ilk tespitlerde çok net olarak evet burada kesin bir şey var deyip bunu söyleyebiliyoruz. Bazen de biraz daha şüpheli olan yerler var. Çünkü bu tür cihazların hangisi olursa olsun, isterseniz beş yüz bin liralık olsun arkadaşlar, dedektör sistemlerinde keza aynıdır. Hata oluşma ihtimalleri vardır. Yani bir cihaza çok para verdiğinizde, yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira para verdiğinizde bu yüzde yüz anlamına gelmez. Burada da Marduk A Z yedi binin amacı dedektörlerin bulamadığı derinlikteki yapıları bulmak. Yani özellikle toprak altında kalmış ve yapılmış olan bizim mezar dediğimiz, tünel girişleri dediğimiz yapıları, yani iki üç metrenin altında kalmışsa sekiz metrelere kadar Marduk A Z yedi bin ya da diğer görüntüleme sistemleriyle yapabiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz gibi işleyebilirsiniz bunu. Görebiliyorsunuz. Tabii bu tür cihazlarda mutlaka eğitim gerekiyor. Bizim buradaki eğitmen arkadaşlarımız var. Bunlarla ilgili burada gelip bu cihazlarla ilgili hem bilgi alabilirsiniz hem de istediğiniz gibi burada test ederek diğer firma ürünleriyle hiçbir firmanın ürününü karalamadan sizlere bunların tanıtımları yaparız. Marduk A Z yedi bin gördüğünüz gibi tam takım halini görüyorsunuz. Bilgisayarı, ön monitörü, ana gövdeleri komple takım halinde. Çünkü bu videomuzdaki amaç Marduk A Z yedi bini genel anlamda tanıtmaktı. Şurada resmini de görüyorsunuz da afişlerde. Serdar Bey istersen şuraya da getirelim. Şu kısımdan son olarak videomuzu tamamlayalım. Bir başka videoda, bir başka üründe görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.